26. Manyetizörün en önemli şartlarından biri olan güven, duyarlı süje için gerekli değildir. İnanmasa da etki edebilir. Yani burada süje dediği manyetizmi kullandığınız kişi, hasta arkadaşlar. Süjenin yani hastanın, manyetize edilen kişinin yani kendini bırakması ve hiçbir direnç göstermemesi yeterlidir. Bununla beraber güven birçok iyileşmede olduğu gibi manyetizmin etkenliğine yardım eder. 27 Genel olarak manyetizm basit ve sade yaşayan ve hiçbir zaman ihtirasıyla hareket etmemiş insanlar üzerinde çok belli ve etkili bir şekilde etki eder. Manyetizm doğa güçlerini kullanmak, düzenlemek, sevk ve idare etmektir. Tabiatın gidişi yabancı etkenlerle rahatsız edildikçe manyetizörlere onun yeniden kurmak güç gelir. Manyetizm çocukları ve köylü insanlara çok çabuk şifalandırıcı yetenektedir. Sinirli kimseler manyetizmin egemenliği altına girdikten sonra çok özel olaylar gösterirler. Fakat çok azı şifa bulur. Özellikle köklü şifalar. Yani burada anlaşılan manyetizm işiyle ilgilenen insanların oldukça duygularına nötr olması gerektiği, iyi niyetle yapılması gerektiği, rahat olunması gerektiği, yapan kişinin buna inanması gerektiğinden bahsediyor bütün bu maddelerde arkadaşlar. Ama uyguladığınız kişinin inançlı olup olmaması ya da işte bu konuyla alakalı bilgisinin olup olmaması, nötr olup olmaması önemli değil. Her neyse devam ediyorum. 28. Manyetizm hekimlerin tedavi edici kuvvetler ismini verdikleri şeyleri geliştirmek amacına yönelik olduğuna göre tabiata yardım etmek için daima kullanılan sağlam etki aracıdır. Tersi olamaz. Nasıl olsa olsun manyetizm ne merak nedeniyle, ne kendisinde olan gücü göstermek, şaşırtıcı olaylar meydana getirmek ve ne de inançsızları ikna etmek için kullanılmamalıdır. Sadece iyilik yapmak için ve yararlı olacağına inanılan hallerde uygulanmalıdır. Bundan şu çıkar ki manyetizör gücünü yavaş yavaş tedricen kullanmalıdır. Merak, kişisel çıkar ve benlikten uzak olmalıdır. Tek duygu sevmek ve iyilik yapmak arzusu olmalı ve manyetizm yaparken sadece iyilik yapmak fikriyle hareket edilmelidir. Manyetizör kesinlikle olağanüstü olaylar aramamalı ama doğal olan krizleri manyetizmde ortaya çıkan ortadan kaldırmak için bilgisini artırmalıdır. 29'a geçmeden evvel 28'i özetleyeyim. Yani bunu bir güç gösterisi ya da olağanüstü bir durum yaratma amacıyla kullanmamak gerektiğinden bahsediyor. Tamamen şifa ve için yapılması gerektiğinden bahsediyor. Bunun aslında yani Ehil olmuş insanlar arasında kullanılmasının daha mantıklı olduğu kanaatindeyim ben. Gerçekten bu gücü hani kendini bilen insan yönetirse çok daha sağlıklı olur. Peki 29'a geçtim. Şu ve bu yöntemi seçme manyetik etkileri yönlendirmek için temel değilse de alışkanlıkla düşünmeden hiç şaşırmayıncaya kadar ve yapılması gereken hareketi ararken zaman kaybetmemek için bir yöntem meydana getirmek yararlıdır diyor. Peki 30'a bakalım. Düşünceyi bir noktadan toplama ve uğraştığı şeye yabancı olan her şeyden ayrılma alışkanlığını kazandıktan sonra kendinde ve şu veya bu organ üzerine etki aktarmayı, şu veya bu şekilde değişiklik yapmayı belirten bir içgüdü uyarımı, itilişi duyabilir. Yani bir hazırlıktan sonra bilgi ve güven tecrübe yapmaya zorlar, iter. Bu içten gelen sürükleyici bir duygudur. Nedenini araştırmadan bu itilişe uyulmalıdır. Manyetize edilen hasta tamamen manyetik enerjiyle dolduktan sonra genellikle kendinde en uygun yöntemi bulduğuna dair bir içgüdü meydana gelir. Manyetizör o zaman kendini bu içgüdüye bırakmalıdır. 31. Manyetik etki genellikle hastalığın bulunduğu beden bölgesinde ıstıraplar meydana getirir. Eski ıstırap ve uyuşuklukları yeniler. Bu ıstıraplar hastalığı yenmek için bünyenin yaptığı çabadan dolayıdır. Endişelenmeye hiç gerek yoktur. Geçicidirler ve hastalığın ilerlemesinden doğan kritik ıstıraplar denen ıstıraplardan farklıdır. Evet, bu 31. maddede şu şekilde de ben bir bilgi edindiğim herhangi birkaç tane kaynakta şu vardı. Mesela Theta Healing konusunda mutlaka bunu dinleyenlerin bilgisi vardır. Theta Healing uygulaması yapıldıktan sonra mevcut hastalık daha fazla artıyor arkadaşlar. Atıyorum işte 3 gün, 2 gün, 1 gün ya da bir hafta daha fazla tetikleniyor. Gerçekten ciddi anlamda hasta sıkıntı yaşıyor. Ama daha sonrasında çok hızlı bir iyileşme gerçekleşiyor. Ama hastalık ilk uygulamayı yaptıktan sonra manyetizm ya da işte Theta Healing gibi şeyleri ilk bir gerçekten bir zirvesini yaşıyor hastalık, bilginiz olsun. Yani direkt iyileşme gibi bir şey olmuyor. Hastalık sadece hızlı bir şekilde iyileşiyor. Yani hızlandırılmış oluyor diyelim. Atıyorum 2 ayda geçecek bir hastalık bir haftada çok şiddetli yaşıyorsunuz ve geçiyor. Benim bu şu ana kadar araştırmalarım bunu gösteriyor.